Az önce dedim ya, Sivaslıyım. Vizyon 58'de olmaktan gerçekten çok çok mutluyum. Vatanımda, toprağımda gibiyim. Hele de buram buram Divrik kokusu geliyor. Övünmek gibi olmasın, Divrikliyim. Sevgili Divrikli hemşerilerime, topraklarıma ve Divriği Belediye Başkanımız, değerli insan Hakan Gök Beyefendi'ye selamlarımı, saygılarımı göndermek istiyorum izninizle.
Öyle boş boş selam gitmez.
Ne yapalım?
Ben Sivas'ın kızını aldım getirdim. Kamera çekiyor musun beni? Ben şu anda Sivas'ın öz kızını aldım. Beraber konuk program yapmaya başlayacağız hayırlısıyla. Ha, şimdi en büyük iş kime düşüyor efendim? Sivas'ta iş adamlarına, belediye başkanlarına düşüyor. En büyük iş dernek başkanlarına düşüyor. Ne olacak mesela? Biz sizden maddi bir şey istemiyoruz. Pikniğiniz olur, konseriniz olur efendim. Kendi adıma istiyorsam namerdim. Birgül hanımefendiye sahip çıkınız diyorum. Söz sende.
Çok teşekkür ediyorum.
Başkana öyle bol boş boş selam söyleme yani.
Hakan Bey.
Oraya söyle, bana söyleme. Oraya.
Ama Akıncıları var, Gülünü var, İmranlısı var, Kangalı var, Şarkışlası var, Yıldızeli var, var da var. Sadece Divrik demeyelim, bütün belediye başkanlarımıza saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Eminim, eminim hepsi yüreğiyle ve varlığıyla arkamda duracaklar, inanıyorum.
Desteklerinizi bekliyorum de.
Bunları da bir bir burada kendim bizzat anons edeceğim, buna da inanıyorum.
Helal olsun sana.
Kesinlikle duracaklar.
Şu anda Ankara'da değerli sponsor, menajerimiz pardon, değerli menajerimiz.
Recep Beyefendi'ye.
Recep Sekmen'e buradan selamlar olsun. Recep Bey bizi izliyor.
Adam gibi adam efendim, Recep Bey efendi. Sayın Muhsin Bey'in menajeridir kendisi.
Ankara menajerimiz.
Ankara menajerimiz.
Aynı zamanda benim de menajerim kendileri.
Şimdi benim de menajerim oldu bu saatten sonra.
<laughs> Ha, az önce şimdi Vizyon 58'de olup da bunu söylemeden geçersem gece uyuyamam.
Değil mi Muhsin'ciğim? Söyle o zaman hadi.
Sivas eşittir sözlük açıklaması yiğidin gerçekten harman olduğu yer.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Vallahi doğru.
Kesinlikle.
Bir Sivaslı daha var bak aramızda, Yıldız.
Görüyorum, göz gözeyiz konuşurken.
O zaman ne yazıyoruz? Google amcaya adamın dibi yazıyorsunuz.
<laughs> Direkt Sivas çıkıyor.